Vanspor Teknik Direktörü Erhan Altın, Vanspor ile alakalı açıklamalarda bulundu. Düzenlediği basın toplantısında konuşan teknik direktör, Vanspor'un daha iyi yerlere layık olduğunu söyledi.
Kaybetmeyen bir Afjet Afyonspor var.
Çarşamba günü erteleme maçında Afjet Afyonspor'u iki bir mağlup etmeyi başaran Vanspor'da moraller yerinde. Teknik direktör Erhan Altın, Afyonspor maçını kazandıkları için mutlu olduklarını ifade etti.
Şunu söyleyeyim, biz bu maçın zor geçeceğini biliyorduk. Bunun bilincindeydik. Çocuklarımızla e, tempolarını, güçlerini ekonomik kullanmaları adına çalışmalarımız vardı, söylemlerimiz vardı. E, Afyon takımının bizim için çok önemli bir şey. Bu playoff maçıydı baktığımız zaman. Bu maçı kazanmamız şarttı. Ama kazanacağımızı biliyorduk, inanıyorum. Çocukların istek ve arzularına, coşkuları bizi bu galibiyeti getirdi bize. Bir de şu var, çok yoruldular. Normal biraz savunma yaptık. Galibiyeti korumak adına futbolcunun içgüdüsünde vardı. İster istemez geriye yaslanıyoruz. Ama yapacak bir şey yok. Şükürler olsun ki beraberliği de yakaladık. Çok iyi bir takımla oynadık. Hedefleri olan bir takımla oynadık.
Düzenlediği basın toplantısında konuşan teknik direktör, Vanspor'un daha iyi yerlere layık olduğunu da söyledi.
Şimdi Vanspor'un geleceğini iyi görüyorum. Ee, çok pozitif, istekli, arzulu bir yönetim kurulu var. Genç, dinamik, isteyen, heyecanlı ve sağ olsunlar ne istiyorsak hemen anında yerine getiren bir yönetim kurulumuz var. O konuda sıkıntımız yok. Hedef belli. Yani hedefimiz hep üst sıralar. Artık Vanspor'u bir yerlere taşımak lazım. Ben buraya bunun için geldim. Zaten bu hedef olmazsa ben buraya gelmezdim. Yani o enerjiyi, sinerjiyi aldım yönetimim, başkanımdan ve yönetimimden aldım. Aldığım için buraya, buraya da geldiğimde sanki kendimi buralı gibi hissettim. Yani bu kadar sevdim ki burayı. Ben buraya bin dokuz yüz doksan altı yılında gelmiştim. Birinci ligdeydi o zaman, Süper Lig, şimdiki adı Süper Lig, Eskişehirspor'la gelmiştim. Ufacık bir yerdi şimdi bu, ama şimdi bakıyorum şehir büyüdü, ortam büyüdü, herkeste bir şey var. Vanspor buralarda. Olmaz. Bu olmaz yani. Bu Vanspor'u yukarı taşımamız lazım. Layık olduğu yere getirmemiz lazım Vanspor'u. Onun için burada Erhan Altın'ın tek başına bir şey yapma şansı yok. Biz bir ekipsek bunu hep birlikte başaracağız.